Sarp, seni geri kazanacağım. Ne olursa olsun seni geri kazanacağım. Ne olacak yani, bu sefer de ben diz çöker evlenme teklif ederim. Değil mi? Evet ya, ne olacak ki? Seni geri kazanacağım Sarp Civan. Biz böyle kolay bitemeyiz.
Ben geldim. Hadi artık kaldır da şu bilgisayarı, biraz hava alalım.
Doğru diyorsun ya. Benim de gözlerim yoruldu zaten çalışmaktan.
Al. Çok pardon, çok pardon. Yandın mı Sarp? Sarp çabuk çıkart onu. Daha çok yanacak.
Tamam.
Çıkart.
Tamam dur. Sakin ol, bir şey yok. Tamam, ben hallederim.
Merhaba.
Yasemin Hanım.
Ben bir dosya unuttum. Onu hemen alıp çıkacağım.
Tabii Yasemin Hanım, buyurun.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyor bu adam ya? Manyak mı? Kim bunlar ya? İn, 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 in. Ne oluyor ya?
Kıpırdama dingil.
Ne oluyor? Bırakın ya.
Vur, başına vur, başına vur.
Çok canın yandı mı? Çok acıdı mı? Sarp, lütfen benden kaçma.
Alara ne söylüyorsun sen?
Ben...
Yasemin, Yasemin, Yasemin.